Giydim. Kapımı da şöyle kapatayım. Mükemmel bir çıkacağımdan eminim. Pijamalarıma bakın arkadaşlar. Mükemmel gözüküyor. Aşağıdan bir ses mi geldi? Yoksa ben mi yanlış duydum? Evet, tekrardan geldi, görüşürüz bir. Bir şeyler var arkadaşlar. Evde sanırım bir şeyler ters gitmeye başladı. Bu Darkcurse sayesi şu an benim benim kırmızı için. üç saniye için arkadaşlar video beğendiğinizde ve kırmızı açtığınızda like butonunun değişiklikleri göreceksiniz. Arkadaşlar aşağıdan garip garip sesler geliyor. Sanırım birisi camlarımı tırtıklıyor. Yoksa bir kedi falan mı beni trollüyor arkadaşlar ya? Bir evde yani ne bileyim kedi falan mı girmiş olabilir? Yoksa arkadaşlar yani ne bileyim korkunç bir olay mı olacak? Her neyse, dediğim gibi Darkcurse sayesi herkes arkadaşlar gitsin. Video beğensin ve kanalımızı açıp tümünü işaretlesin. Bunları yapın arkadaşlar. Şöyle aşağı inek bakalım. Hey, burada birisi mi var? Çabuk bana söyleyin. Hırsız falan mı girmeye çalışıyor? Yoksa yoksa birisi beni trollüyor mu? Ne oluyor burada? Çıkın bakalım arkadaşlar. Aa, vampir kız.
Evet İncan, ben geldim. Sana söylemem gereken önemli bir durum var.
Önemli durum var.
Peşimden İncan. Beni bulabilirler. Bulmaları an meselesi.
Bir dakika ya, neyden bahsediyorsun ki peşinde?
İncan, beni öldürecekler. Ben, ben, ben avcılar tarafından ölüyorum. Vampir avcıları beni arıyor. Tamam mı? Sen de tehlikedesin. Ama seni öldüremezler. Bak İncan, bunu yani bak.
Hayır, sana inanmıyorum bir kere. Yalan atıyorsun, tamam mı? Benimle birlikte sevgili olmak için yani yalanlar söylüyorsun.
İncan, pijaman güzelmiş bu arada. Her neyse, yalan falan atmıyorum. Sana gerçeği söylerim İncan. Yanılacak biri olmadığını sen de biliyorsun.
Yanılacak biri olmadığını sen mi biliyorsun? Manyak mısın ya? Sen yalancı tekisin bir kere vampir kız, tamam mı? Ben sana asla ama asla hiçbir zaman inanmayacağım.
İnanmayacak mısın? Tamam İncan. Bana inanmazsa inanma. Ama senden tek bir isteğim var, tamam mı? Lütfen kızıma sahip çık. Seni seviyorum İncan. Ona sahip çıkacağını biliyorum. Sen iyi kalpli birisisin. Lütfen ona bir babalık yap. Onu asla ama asla yalnız bırakma. Sen, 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 sen böyle bir şey yapmazsın çünkü, tamam mı İncan? Her neyse. Kendine iyi bak İncan. Görüşürüz, ben gidiyorum.
Vampir kız nereye gidiyorsun ya? Olamaz. Gerçekten gitti arkadaşlar. Her neyse ama ben yalan attığını düşünüyorum. Şu belgede ne varmış bakalım. Burası sanırım uygun alan. Bakalım şurası alalım. <gasps> Daily News. Yani arkadaşlar günlük haberler. Bakalım ne yazıyor? Vampire Uncovered. Yani diyor ki arkadaşlar avcılar vampirler avlıyor ve onları öldürüp saklıyorlar. Şu habere bakın arkadaşlar. Değişik değişik burada şeyler yazıyor görmüş olduğunuz gibi. Ve arkadaşlar sanırım sanırım bana vampir kız gerçeği öldü. Bugünün gazetesi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Aralık yirmi bir ve arkadaşlar burada da görmüş olduğunuz gibi iki bin yirmi yazıyor Darkcurse sayısı. Evet arkadaşlar bu gerçekten ben yani doğruyu söylemiş ama sanırım sanırım arkadaş ona karşı birazcık ön yargıyla yaklaşıp yani kötü davrandım. Evet, bu konuda haklısınız. Yorumlarda öyle demiş herkes. Neyse, kıyafetlerimi giydim. Abbas'ın evine ziyarete geldim. Bu durumu ona anlatacağım. O arkadaşlar bana kesinlikle bir şeyler söyleyebilir. Hadi bakalım Abbas, aç kardeşim şu kapıyı. Aç kardeşim aç. Abbas ben geldim.
Geliyorum kardeşim, bir saniye.
Hadi kardeşimiz aç şu kapıyı.
Arkadaşlar sakın yorumlarda benim bir avcı olduğumu yazmayın, tamam mı? Engincan benim yani vampir avcısı olduğumu öğrenirse vampir kızdan dolayı benden şüphelenebilir. Sizlerden güvence istiyorum. Sakın yazmayın bak vallahi arkadaşlar, tamam mı? Elimde görmüş olduğunuz bu yay sayesinde vampirleri uzak mesafeden vurabiliyoruz. Onları avlayabiliyoruz. Ve ben arkadaşlar vampir avcıları takımında onların başkanıyım. Engincan bunu asla ama asla öğrenmemeli.
Çünkü o ve onun gibileri avlamak üzerine yemin ettim.
Seni açmana gerek kalmadı Abbas. Ben geldim görmüş olduğun gibi.
Kardeşim geç içeri ya, geç, Allah Allah, birazcık geç kaldım, kusura bakma.
Bir şey soracağım. Senin kardeşin neden yüzün birazcık şey?
Bak kardeşim çay var, yani e, pasta var kardeşim, ne istiyorsan yiyebilirsin.
Hayır Abbas, ben hiçbir şey yemek için gelmedim buraya. Sana bir olaydan bahsetmek için geldim. Vampirler, vampirler ölüyor kardeşim. Vampirleri avlıyorlar.
Ne, ne, ne avlıyorlar mı? Oğlum bak bana yanıt durma. Seni var ya işini bitiririm, tamam mı? Ben de dalga geçip durma.
Hayır Abbas, sana gerçeği söylüyorum. Sen tek kendine güvenebileceğim arkadaşım olduğun için.
Vallahi kardeşim öyle mi gerçekten de? O zaman bana anlatabilirsin. Kimi avlıyormuş söyle bakalım.
Kardeşim kim mi avlıyor? Avcılar avlıyor. Vampir avcıları. Bunlar hakkında bir şey biliyor musun?
Hayır bilmiyorum, sen yanıma geçip oturmak ister misin birazcık?
Geçeyim Abbas kardeşim. Onları yani avlıyorlar, öldürüyorlar ve saklıyorlar kardeşim.
Sen yalan atıyorsun, ben sana inanmıyorum bir kere, tamam mı? Böyle bir şey gerçek değil. Hem ben böyle bir şey gerçek olsaydı bilirdim kardeşim, tamam mı? Anladın mı? Bana yalan atmaya çalışma. Her neyse işim gücüm var benim he. Uyalım mı? Ben gidiyorum kardeşim, bay bay vallahi billahi.
Tamamdır Abbas. Aa, bir saniye, o ne?
Ha, hayır hiçbir şey ya, yanlış görmüş olmayasın.
Arkadaşlar bir saniye. Abbas'ın elinde silah vardı. Ben mi yanlış gördüm? Ha neyse. Abbas sanırım arkadaşlar uykusu var. Ve ben de arkadaşlar halüsinasyon görüyorum ya. <laughs> Neyse. Arkadaşlar Abbas benden sizce bir şeyler mi saklıyor? Yorumlarda yazın Darkcurse sayısı. Hepinizin yorumlara teker teker kalp atacağımdan emin olabilirsiniz. Yemin ederim atacağım.
<laughs> Arkadaşlar peşimdeler, beni öldürecekler. Bizden saklanamazsın tamam mı? Seni bulacağız. Senin işini bitireceğiz. Avcı birden avcı ikiye. Buyur, ne demek istiyorsun avcı bir? Galiba buralarda bir yerlerde. Onun buralardan ayak izlerini takip ediyorum. Sanırım buralardan ilerlemiş. Sana söylüyorum. Diğer çıkışlara bak tamam mı? Tamamdır avcı bir. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere, kendine iyi bak. Senin burada olduğunu biliyorum. Seni var ya yakalarsam işini bitireceğim. Bu görmüş olduğun yayı senin kafana sıkacağım. Seni bulursam işini bitireceğim. Vampirlere asla ama asla yaşam yok. <laughs> Bulacak beni. Ah, buralarda sesi geldi. Duydum. <laughs> Arkadaşlar beni bulmasını istemiyorum. Lütfen Darkcurse ailesi. Engincan arkadaşlar herkes yorumlarda havuzun arkasında yazsın. Havuz göleti arkadaşlar var ya burada. Havuz parkı. Havuz parkı ormanın altını arkasında falan yazın arkadaşlar. Oralarda bir yerlerde yazın işte. Ne olur Darkcurse ailesi. Beni yakalayacaklar. İşimi bitirecekler. Sizleri çok seviyorum. Bana yardım edin. Beni burada yakalayıp öldürmelerini istemiyorum. Yaşamak istiyorum. Çünkü ben bir iyi bir vampirim.
Önce sağa, sonra sola. Tekrardan kontrol edelim sağ tarafı. Tamamdır. Karşıya geçebilirim evime doğru. Aa, burada bir yorum var arkadaşlar. Bakalım bir saat önce Elif tamam arkadaşlar demiş ki abi vampir kız avcılar buldu. Havuz göleti ormanının orada. Yardım ihtiyacı var. B- bir saniye arkadaşlar. Gerçekten doğru mu söylüyor? Hemen yorumuna kalp atalım şöyle Darkcurse sayısı. Arkadaşlar yani Elif tamam doğruyu mu söylüyor? Lütfen yorumlarda yazın. Benimle birlikte dalga geçmiyor değil mi? Trollemiyor değil mi? Yorumlarda yazar mısınız? Gerçekten arkadaşlar vampir kız avcılar buldu mu? Ya bulduysa arkadaşlar ona kötü şeyler yapabilirler. Ya da arkadaşlar kaçırabilirler. Ya da en kötü arkadaşlar en kötüsü olabilir. Ölebilir arkadaşlar. O yüzden ona yardım etmem lazım. Sizce arkadaşlar tam olarak nerede bu havuz göleti? Bilmiyorum. Şehirde daha önce havuz göleti görmedim bile. Aa, bir saniye. Tamam. Nerede olduğunu biliyorum.
Kızları burada ilerliyor, ilerliyor. Aa, lütfen bana kötü bir şey yapma. Aha, yakaladım seni. Mükemmel, burada olduğunu biliyordum. Sen neden böyle bir şey yapıyorsun? Ben neden böyle bir şey yapıyorum?
Bütün vampirleri öldürmek benim için büyük bir zevk, anladın mı? Vampirler insanlardan güçlü olduklarını zannediyorum. Ama onlara bunu göstermek için buradayım. İnsanları korumak için buradayım. Ben insanlara kötü bir şey yapmıyorum. İyi bir vampirim. Beni, beni lütfen kaçırma, öldürme. Maalesef senin hayatın burada son buluyor. Sana kimse yardım etmeyecek. Kimse seni kurtarmak için gelmeyecek, tamam mı? Öyle mi düşünüyorsun? Evet öyle düşünüyorum. Çünkü şimdi yapacağımdan dolayı seni kurtarmaya gelseler bile işin bitecek, anladın mı? Son sözünü söyle. Son sözüm mü? Ben... Ben, ben, ben... Evet sen söyle, ne demek istiyorsun? Tek bir şey söylemek istiyorum. Hayatım boyunca tek iyi olmaya çalıştım, tamam mı? Anladın mı? Ne yapmak istediysem her zaman iyilik için yaptım. Sana inanmıyorum. üç, iki ve bir.
Göleti, havuz göleti, havuz göleti sola dönün diyor. Aynen tamamdır. Navigasyon burayı gösteriyor arkadaşlar. Bakalım. Ah, havuz göleti burada Darkcurse sayısı. Olamaz. Bir saniye. Burada bir şey var. <gasps> Vampir kız. Olamaz Darkcurse sayısı. Yaylara bakın. Vampir kız iyi misin? Olamaz. Üstü başı arkadaşlar görmüşsünüz yaylarla birlikte kaplı. Ne olmuş burada ya? Vampir kızı şöyle bir arkadaşlar nabız atışına bakalım. Tamam, kolunu şöyle. Bir saniye nefes alıyorum arkadaşlar. Nefes almıyor. Vampir kız. Vampir kız iyi misin? Lütfen bana iyi olduğunu söyle. Olamaz arkadaşlar. Ses vermiyor. Vampir kız şu yayları ve okları arkadaşlar şöyle görmüşsünüz üstünden toplamamız lazım. Her neyse. Gel bakalım buraya, seni de şöyle alayım yay olarak. Tamam. Çıkartamıyorum arkadaşlar ya. Ay gerçekten burası çok kötü bir durum yani hal almış. Olamaz Darkcurse sayısı. Vampir kız iyi misin? Lütfen iyi olduğunu söyle. İyi değil arkadaşlar. Çünkü yetişemedim. Çünkü arkadaşlar vampir kız öldü Darkcurse sayısı. Vampir kız öldüyse benim yüzümden öldü. Çünkü ona yardım edemedim. Arkadaşlar zaman kaybettim. Eğer ben ondan önce gelseydim onu burada kurtarabilirdim. Sanırım arkadaşlar vampir kızın hayatı burada sona eriyor. Normalde arkadaşlar sevmezdim kendisini ama yani ne bileyim böyle bir sonu asla ama asla hak etmedi. Benimle birlikte aynı karda mısınız? Yorumlarda yazın. Hepiniz yorumuna kalp atacağım arkadaşlar. Olamaz vampir kız. Merak etme. Senin dediklerine keşke en başta inansaydım ya avcılar falan derken. Söz veriyorum sana bunu yapanları bulacağım.
İşte karşındayız. Bulmuş oldun. Bizi görmüş olduğun gibi. Anladın mı?
Demek siz yaptınız bunu he? Doğru söyleyin bana.
Evet biz yaptık. Şimdi senin de işini bitireceğiz. Tamam mı?
Benim de mi işi bitireceksiniz? <laughs> beni, beni korkutacağınızı mı düşünüyorsunuz? Benim işimi asla bitiremezsiniz. Ben sandığınız gibi vampir değilim. O birazcık zayıf. Daha önce düşecek bir vampirdi. Ama ben öyle birisi değilim.
<laughs> O zaman son sözünü söyle. Üçten geriye say.
Bu kişi senin kız arkadaşın mı?
Hayır, hiçbir şey söyleme ona bir hakkında, tamam mı? Evet kız arkadaşım.
Kız arkadaşın demek. Al bakalım sana kız arkadaşı.
Ne yaptın sen?
Ne yaptım? Onu vampir güçlerimle birlikte işini bitirdim. Beni öldüremezsin çünkü, anladın mı? O yani ya, o elinde tuttuğunuz yaylar benim saldırmamı size engeller. Diğer vampirleri engeller. <laughs>
Eğer beni öldürürsen, eğer beni öldürürsen yani sana hiçbir şey söylemem, tamam mı? Anladın mı?
Seni öldürmeyeceğim ama sana güzel hayatta mı yaşatmayacağım. Anladın mı? Bundan sonra benimle birlikte geliyorsun ve bana kime çalıştığını söyleyeceksin.
Kime çalıştığımı söylesem, söylesem gerçekten çok şaşırırsın. O yüzden bana iyi davranman lazım, anladın mı?
Sen kime çalışıyorsun?
Söylemeyeceğim. Şimdilik hayatımı yani bağışlarsan şimdilik söylemeyeceğim, anladın mı?
Gü- gü- güvence vereceksin.
Tamam, güvence vereceğim, merak etme sana. Kime çalıştığını söyleyeceksin bana ama. Merak etme. Orada arkadaşlar tahminleriniz var mı? Yorumlarda yazın. Hepiniz önüne kalbeceğim. Bence arkadaşlar, bence kime çalıştığını ben tahmin edebiliyorum. Vampir babaya çalışıyor olabilir.
Hayır, başka birisi. Senin de tanıdığın birisi.
Benim de tanıdığım birisi. Tanıdığım birisiymiş. Her neyse, sizi burada sayısı. Şu anda sol sahipten çıktı. Tıklayıp izleyin. Arrrr! Arkadaşlar görüyorsunuz vampir yani dişlerinden bir şeyler falan oldu yani. Neyse, benim tanıdığım birisiymiş. Bu çocuğu arkadaşlar yani biraz iyi mi davranacağım bilmiyorum ama
İyi davranacaksın, beni arkadaş olarak göreceksin. Bana zarar vermeyeceksin.
sen bana bu kişinin kim olduğunu söyleyeceksin. Ben ondan sonra seni rahat bırakacağım, merak etme. Neyse, sol sağ çıkan tıklayıp ortadan kapısı için seni seviyorum Darkcurse sayısı. Görüşürüz, hoşçakalın ve bay bay arkadaşlar. Şimdi kim olduğunu öğreneceğiz bakalım. Kim yapmış bunu? Ben intikamımı alırım.